Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi son on altı turu eşleşmelerinde Real Betis ile Manchester United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Betis, deplasman ekibi United'ı ağırlıyor. Eşleşmenin ilk mücadelesinde United taraftarının önünde Betis'i kırk bir mağlup etti ve bu maça çok büyük avantajla giriyor. Real Betis ise evinde bu turu zorlayacaktır fakat işi çok zor olacak. Yine de ben yüksek tempolu bir mücadele bekliyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.